Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere altıncı sınıf düzeyinde alan ölçme birimlerini ve bunları birbirine dönüştürmeyi anlatacağım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle bizim nasıl ki beşinci sınıfta öğrendiğimiz temel ölçü birimimiz metre ise alanda da temel ölçü birimimiz metre karedir. Her şeyin temeli metre karedir. Yani bir kenarı bir metre olan karenin alanı bizim temel birimimizdir. Metrekarenin az katları ve üst katları bizim için önemli. Üst katları kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, az katları desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Kısaltmalarda karışacak tek şey dekametre kare ile desimetre karenin kısaltılmışı. Ona dikkat etmenizi önemli rica ediyorum. Şimdi burada geçişler arasında nasıl bir ilişki var çocuklar? Şimdi bunları merdiven gibi düşünün. Ben e, bir kere öncelikle şunu unutmuyoruz. Üzerinde iki olduğu için olayımız hep iki sıfırla. Şimdi ben eğer merdivenden yukarı çıkıyorsam, günlük hayatta da böyledir bu. Ne yaparım? Zorlanırım değil mi merdivenden çıkarken? O zaman merdivenden çıkarken sıfırlarımı atayım, kenarda bırakayım. Rahat rahat çıkayım. O zaman yukarı çıkarken her basamakta iki sıfır silinir. Yani iki sıfır atarım. Ya da sıfır yoksa virgüllerle işimiz. Virgülü iki basamak sola kaydırırım. Şimdi örnekleriyle anlatacağım zaten. Ben ne yaptım? Merdivenden çıkarken zorlandığım için sıfırlarımı atmıştım. Şimdi ise artık merdivenden aşağı iniyorum. Zorlandığım bütün sıfırları alıp ineceğim. iki sıfır eklenir her basamakta. Ya da virgül iki basamak sağa kaydırılır çocuklar. Evet, şimdi örnekleriyle dediğim gibi bunu iyice size pekişmesini sağlayacağım. Şimdi kilometre kareden dekametre kareye iniyorum. Öncelikle kaç iniyorum? Her defasında unutmamak için ölçüleri tekrar sırayla yazarsam hem de iyice ezberlemiş olurum.
Evet. Kilometre kareden dekametre kareye bir, iki iniyorum. Her basamakta iki idi. iki kere iki dört. Ya dört sıfır ekleyeceğim ya dört virgül kaydıracağım. Sayı virgüllü olduğu için önce dört virgül sağa kaydırayım. Baktım yerim var, sıfır eklerim. bir, iki, üç, dört. Bitti. sıfır eklememe gerek yok. Eğer daha önce çıkmış olsaydım kalan dörde tamamlamak için sıfır eklerdim. Cevabımız on iki. Şimdi milimetre kareden desimetre kareye çıkacağım. bir, iki. Yani dört sıfır sileceğim. bir, iki, üç. Aa, silecek sıfır yoksa ne yapıyorum? Artık virgüle geçiyorum. sıfır virgül yedi oldu. Anlaşıldı değil mi? üç taneyi sildim. Bir tanesi yok. Onun yerine de virgül koydum. Kilometre kareden dekametre kareye iniyorum. bir, iki. iki iniyorsam dört sıfır ekleyeceğim. E sayı virgüllü de değil. Çok güzel. ikinin yanına sadece dört sıfırı ekledim. yirmi bin dekametre kareye eşit oldu. Evet, Ali amca dört kilometrelik arazisinin ikide birine bahçe, dörtte birine kümes yapacaktır. Şimdi yarısı ve dörtte biri ve bana kalanı soruyor. Yalnız kalanı da metrekare soruyor. O halde ben öncelikle Ali amcanın arsasının ilk başta bir metrekare olarak değerini bulayım. Yani kaç metrekareye eşit? Kilometre kareden kaç ineceğim metrekareye gitmek için bir tekrar yapalım. bir, iki, üç gideceğim. Yani üç kere iki altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu metrekarenin tüm değeri, metre, arazinin tüm değeri metrekare cinsinden. Şimdi Ali amcanın tarlasının ikide birine bahçe, dörtte birine kümes yapılıyor. Ne kadarı kullanılıyor? Paydalarını eşitliyorum kesir problemi çözer gibi. Dörtte üçü kullanılıyor. Arazinin tamamı dörtte dört. Dörtte üçü kullanılırsa geriye dörtte bir kalır. Bunun metrekare cinsinden değeri nasıl bulunur? Bu hesapladığımız değer, yani dört milyon metrekare dörde bölünür. dördün içinde dört bir kere üç altı sıfır eklenir. bir ile çarpmanın bir etkisi olmayacağı için cevabı burada bıraktık. Evet çocuklar, Bu arazi birimlerini birbirine dönüştürmeyi iyi yapabilmeniz için gördüğünüz gibi sizin uzunluk ölçme birimlerini birbirine dönüştürmeyi iyi biliyor olmanız lazım. Kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare, desimetre kare, santimetre kare ve milimetre kare. Bu sırayı unuttuysanız beşinci sınıfta uzunluk ölçmede görmüştünüz. Tekrar etmenizi önemli rica ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.